Aslında on Kasım doğumluyum ama atamın vefat ettiği günde doğum günü kutlayamam, sevinemem, gülemem. on bir Kasım doğum günümdür. Bu sözler usta sanatçı Kemal Sunal'a ait. Kemal Sunal tam yetmiş yedi sene önce bugün, aslında dün doğmuştu. İyi ki doğdun güzel insan. Bugün onun hakkındaki anıları ve hayatı hakkında ve çalışma hayatı hakkındaki bilgileri sizler için derledik. İyi seyirler. Katıldığı bir programda Uğur Dündar'a şu sözleri söylemişti.
Ben bir balon değilim. Öyle çıkanlar var. Yani her gün basında, televizyonda gözüküyorlar, gözükmeye mecburlar ayakta kalabilmek için. Benim böyle bir şeye ihtiyacım yok. Senelerce de olmadı. Çünkü sırtımı halka dayamışım ben.
Gerçekten de öyle değil mi? Günümüzün sanatçılarının gündeme gelmesi için sansasyonel haberler lazım iken Kemal Sunal aramızda yirmi bir yıldır olmamasına rağmen filmleri hala izleniyor ve beğeniliyor. Ortaokul ve liseyi toplamda on bir senede bitirmiş ve okulu pek sevmeyen bir öğrenciymiş. Ancak kırk sekiz yaşında yaptığı yüksek lisans tez konusu kendisiymiş. Beni kimse araştırmayacak galiba, ben yapayım diyerek işe koyulmuş. elli bir yaşında Marmara Üniversitesi İletişim Fakültesinden mezun olan Kemal Sunal için yüksek tez hocası Şükran Esen şu sözleri söylemiş. Doktora yapmayı ve okulda kalarak öğretim üyesi olmayı düşünüyordu. bin dokuz yüz yetmiş ikide Tatlı Dillim filmiyle sinema hayatına başlar. Filmin başında tüm figüranlara birer söz yazılır. Sıra Kemal Sunal'a gelince söz biter. Yönetmen Ertem Eğilmez de sen de gül o zaman der. Herkes bayılır gülmesine. Ve sonra Hababam Sınıfı serisi, Çöpçüler Kralı, Yedi Bela Hüsnü, Orta Direk Şaban gibi yapıtlarıyla birlikte toplam seksen iki filmde rol almıştır. Benim favori filmim ise Korkusuz Korkak filmidir. Hani Bombacı Mülayim oynadığı. Otobüsün olayım Mülayim.
Ulan Mülayim, otobüsün olayım.
Oynadığı rollere o kadar bağlıymış ki bin dokuz yüz yetmiş yedi yılında Çöpçüler Kralı filmi çekildiği sırada Kemal Sunal role girebilmek için filmin çekildiği süreçte evde dahi kostümle gezermiş. Ve yine doksanlı yıllarda oynamış olduğu Saygılar Bizden dizisinde canlandırmış olduğu mübaşir rolü sebebiyle evine bu kostümle gitmiş. Yine doksanlarda oynadığı dizi Bay Kamber'in en az izlenen dizi olmasının sebebi aynı saatlerde diğer kanalların Kemal Sunal filmlerini oynatmasıymış. Yani Kemal Sunal, Kemal Sunal'a karşı. Çiğ köfteyi seven ve tavana atan tek ünlü İbrahim Tatlıses sanıyorsanız yanılıyorsunuz. Kemal Sunal da eşi Gül Sunal'ı kızdırarak bunu sıkça yaparmış ve ayrıca İbrahim Tatlıses'in sıkı bir hayranıymış. Filmlerinin aksine normal yaşamında gayet ciddi olduğu hep söylenir. Bunun dışında ise oldukça tutumlu birisiymiş. Ünlü olmasının aksine para harcamayı çok sevmezmiş. Geleceğe dönük yatırımlar yaparmış. Kadir İnanır onun için şu cümleyi kurmuş. Tasarruf yapmak için az yemek yerdi. Ve ayrıca Var Yemez filminde oğlunu oynayan Tuncay Akça ise bu durum hakkında şunları söylemiş. Bazen yahu Kemal abi diyordum, Var Yemez senin gerçek hayatın gibi. Bundan dolayı biz ona kızıyorduk. İyi ki de öyle davranmış. Şimdi ailesine bir gelecek bıraktı.
Ne kadar altın kalpli ve yardımsever birisi olduğunu da Emel Sayın'ın aktarmış olduğu şu hatıradan anlayabiliriz. O zamanlar tığ gibi delikanlıydı. Cepte para çok, oyuncu bir de. Mavi Boncuk filmini çekiyoruz. Bir gün setten çıktık ve eve gidiyoruz. Ben Laleli'de oturuyordum. Kemal benden önce çıktı. Herkes yevmiyesini almış, taksiyle giden gitti. Kendi arabasıyla giden de gitti. Ben baktım ki Kemal yürüyerek gidiyor. üç kilometre var gideceği yere. Her gün yürüyerek gidip geliyor. Merak ettim nereye gidiyor bu adam böyle diye. Uzun süre yürüdü. Sonra bir bankta bir adam yatıyordu. Kaldırdı adamı, bir şeyler konuştular. Cebinden para çıkarıp verdi. Şaşırmıştım. Sonra biraz daha ileride bir lokantaya girdi. Bir şey yemeden çıktı. Oraya da para verdiğini görmüştüm. Bıraktım takibi. Banktaki adama yaklaştım. Tanıyor musunuz o az önce size para veren adamı dedim. Adını bilmem, sormam da. Her gün para verir bana dedi. Teşekkür ettim. Daha sonra az ilerideki lokantaya gittim. Az önce gelen beyin borcum var size diye sordum. Tanımadılar beni. Kemal abinin mi? Yok hayır. Bize her gün evsizler uğrar yemek yediririz. O da sağ olsun onların yemek masrafını öder dedi. Ertesi gün Kemal'in yanına gittim. Sen ne güzel bir adamsın ya dedim. Ne olduğunu anlayamadı. Sarıldım, ağladım. Ölmesen benden önce dedim. Ama dinletemedim. üç Temmuz iki bin tarihinde Balalayka filminin çekimleri için gideceği Trabzon uçağında kalp krizi geçirerek hayatını kaybetmişti Kemal Sunal. Ruhu şad olsun. Gizemli ve ilginç olayların kanalı Gizibu'yu takip etmeyi, beğeni ve yorum atmayı unutmayın. Hoşça kalın.